Sayın Rektörüm, Sayın İl Kültür Müdürüm, Sayın Dekanım, Sayın Hocalarım, sevgili öğrenciler. Malumunuz üzerine bugün 21 Mart 2024. Tabii birçok 21 Mart oldu. Bugünün anlam ve önemi de birçok kültürde baharın gelişinin yıl dönümü kutlamalarının olması. Türkçe'de yeni gün dediğimiz, Farisi dillerde, Urdu dillerinde Nevruz olarak adlanan bugün birçok kültürün, yani çok kültürlü bir kavramda baharın muştucusu olarak kutlanır ve birçok toplum, özellikle Asya, Ön Asya ve Doğu toplumları bugünü büyük bir coşkuyla kutlar. Takvimlerde küçük sapmalar olsa bile Nevruz deyince ülkemizde ve yakın coğrafyamızda 21 Mart akla gelir. Ta Hazreti Adem'den beri çeşitli anlam ve ifadeler yüklenen Nevruz günümüzde açık ve anlam ifadesiyle yeniden doğuşu temsil eder. Ağaçların çiçek açması, cemrelerden hemen sonra fırtınaların bitmesiyle toprağın yeşermesi, insanın kendisiyle erginlenme vazifesini de hatırlattığı için insan kendini doğayla özdeş bir hale koyarak bugünü kutlar. Bize düşen de kadim geleneklerimizden olan bir bugünü bir etkinlikle 5 senedir yaptığımız gibi devam ettirmek. Evet, ülkemizde değişik gelişmeler oluyor. Bazen coşku, bazen matem. Geçen sene deprem arkasında buruk bir sevinçle kutladık. Ama bu sene coşkumuz da, keyfimiz de yerinde. Üstelik Ramazan ayına denk geldi. Biz de her sene yaptığımız pilav ikramımızı kaldırarak bu sene bir müzik dinletisi ve bir resim sergisiyle bu kadim kültürümüze katkıda bulunmak istedik. Sağ olsun Uygulama Araştırma Merkezimiz, ünvanı Türk Kültürü Uygulama ve Araştırma Merkezi zaten, destek verdi. Biz de Tasarım Fakültesi olarak diğer destekleri sağladık. Hocamızın da olurlarıyla, Sayın Rektör hocamızın da teşekkür ediyorum. Katılımlar için de Kültür Müdürümüze de hoş geldin diyorum. Daha nice etkinliklerde buluşmak üzere sizi müzisyen arkadaşlarımızla baş başa bırakıyorum. Teşekkür ederim.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Oh, gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Oh, gençliğim eyvah. Anlatır da bizi bele varılırsa, şeker söyle, kaymak söyle, bal söyle. Gülüm gülüm, kırdım kolum, tutmuyor elim turnalar hey. Oy gülüm gülüm, kırdım kolum, tutmuyor elim turnalar hey. Eğer bizi sual eden olursa, eğer bizi sual eden olursa, Boynu bükük menzil sonu, yar söyle. Gülüm gülüm, kırıldı kolum, tutmuyor beni turnalar. Hey. Ah gülüm gülüm, kız gülüm gülüm, tutmuyor beni turnalar. Hey. Çok teşekkürler. Karahisar Kalesi yıkılır gelir. Karahisar Kalesi yıkılır gelir. Kahili boynuma bükülür gelir, bükülür gelir. Kahili boynuma bükülür gelir, bükülür gelir. Yayladan gel al beni yayladan. Kesme elini hadi Mevla'dan, hadi Mevla'dan. Ver elini karlı dağlar aşalım, varam aşalım. Ben bir koyun olsam, sen de bir kuzu. Ben bir koyun olsam, sen de bir kuzu.
Getir yürek yazı, getir yürek yazı. Çok sağ olun. Yaptırdım da garibim geldi bilmesinler. Aynalı martini yaptırdım da garibim geldi bilmesinler. Konaklar yaptırdım, mermer direkli, Hekimoğlu dedim de garibim aslan yürekli. Hekimoğlu dedim de garibim o da vuruldu. Hekimoğlu dedim de garibim o da vuruldu.
Teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, biraz önce Ahmet Bey'in de söylediği gibi baharın gelişiyle birlikte tabii ki bütün Türk boylarında bu bayram kutlanıyor. Biz Karaman, Konya, İç Anadolu bölgesinde daha çok Hıdrellez'i aslında baharın gelişi diye kutluyorduk. Ama şu anda Türk Birliği'ne de biz de ayak uydurduk. İşte Nevruz Bayramımız kutlu olsun. Hıdrellez'i ayrıca tekrardan törenler yaparız inşallah. Evet, hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Öf aman da aman da Kerimoğlu'nun sandalına sandalı. Öf aman da aman da Kerimoğlu'nun sandalı da sandalı.
Hey, hey, hey. Silifke'nin yoğurdu, seni kimler doğurdu? Seni doğuran ama balalanmıyordu. Beşi Şam'dan, yuvarlandı damdan. Keşke sevmez olaydım, o sandırdı bu candan. Kaleden kanlar akar, delikanlı dururken ihtiyara kim bakar? Beşi Şam'dan, yuvarlandı damdan. Keşke sevmez olaydım, o sandırdı bu candan.
Portakalı soyamadım, yemesine doyamadım efem, kaçalım vay vay.
Zeytin dallarında tabakan kaldı, zeytin dallarında tabakan kaldı. Dört yanıma baktım efem, devriyeler sardı. Dört yanıma baktım efem, devriyeler sardı. Türkmen kızı, Türkmen sar, Türkmen kızı, inek sar, Türkmen kızı. Sen allar giy ben kırmızı, çıkalım dağlar başına, sen gül topla benden gizli. Türkmen kızı, Türkmen kızı, Türkmen kızı, Türkmen kızı, yayın yayar Türkmen kızı, hamur yoğurur Türkmen kızı. Sen allar giy ben kırmızı, çıkalım dağlar başına, sen gül topla benden gizli. Aman Ayşem, aman Ayşem, dağlar başı duman Ayşem. Aman Ayşem, Ayşem, dağlar başı duman Ayşem.